Soruştururken bilim adamları bile olayı henüz çözemedi. Sudan laboratuvar örneği alındı, araştırmalar yapıldı. Suyun rengine kırmızılık katan şeyin ne olduğu hala gizemini koruduğu açıklandı. Örneklerin yurt dışına gönderildiği ve yurt dışında da araştırılması gerektiği öngörüldü. Halk henüz şaşkınlık içinde çıkacak sonucu bekliyor.
Kıyamet alameti mi bilinmiyor ama Mısır'da Vadi El Hammar çayının rengi akıl almaz bir biçimde kırmızıya boyandı. Nedeni henüz çözülemeyen bu sıra dışı doğa olayı akıllara durgunluk verdi.
É igual nas pragas do Egito.
Mısır'da gizemi hala çözülemeyen bir doğa olayı gerçekleşti. El Hammar çayı bir anda kan kırmızıya boyandı. İnsanlar teşviş içerisinde olayın nasıl olabileceğini soruyor.